Merhaba çocuklar. Biz şimdi bahçemizdeki saklı dinozorları bulacağız. Babiş onu bahçenin belli yerlerine saklamış. Acaba nereye sakladı? Onları nasıl bulacağız? Hazır mısınız? Başlayalım. Bakalım dinozorlar nerede? Aa, buldu bile. Gökay ile Eyüp Mert buldu. Aferin Eyüp Mert. Gökay sen de yardım et abine. Hadi doldurun. Eyüp Mert'in el arabasına dolduralım. Bakalım dinozorlara. Aferin Eyüp Mert. Başka nerede var? Aa, ay düştü. Neymiş o? Uçan dinozor. Onu da aldık. Başka nerelerde var acaba? Eyüp Mert salıncağa bakıyor. Orada yokmuş. Gökay nerede var? Bulabildin mi? Hadi bakalım başka nerede varmış?
Oh!
Ağacın dibinde varmış. Eyüp Mert buldu onu. Aferin anneciğim, onu da el arabanın üstüne koy. Gökay sen de bulsana anneciğim. Başka var mı? Etrafa dikkatli bir şekilde bakalım, tamam mı?
Okay,
Nerede varmış? Nerede varmış?
Spiderman bunu.
Evet, Spiderman ağaca çıkmış. Gördünüz mü çocuklar? Alabilecek misin Eyüp Mert? Gökay ne buldun orada? T-Rex'i bulmuş. Aferin sana. Spiderman'i ben alayım. Al Gökay. Al anneciğim, Spiderman'i sen al. Bunu da buraya bırakalım. Eyüp Mert başka ne buldun? Aa, Batman de ağaca çıkmış. Ne yapıyorlar bunlar ağaçta? Onu da götürelim. Arabaya koyalım. Aferin anneciğim. Gökay ne buldun sen? Orada bir şeyler mi var yoksa? Bakalım. Evet. Eyüp Mert koş. Gökay da iki tane dinozor bulmuş. Al anneciğim onları hadi. Al bebeğim onları. Aferin sana. Hadi arabamıza götürelim, olur mu? Eyüp Mert ne buldun sen? Şahanesin. Babiş buraya da saklamış. Al anneciğim onları da. Gökay'a ver birini, o da sana yardımcı olur. Harikasınız bebekler. Koş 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 koş. Bakalım ne kadar dinozorumuz olmuş. Oo, arabamız dolmuş bile. Başka nerede var? Aa, uçan dinozor. Duvarın üstündeydi, gördünüz mü? Aferin oğlum. Onu da götür. Başka var mı acaba? Eyüp Mert, ben burada bir şey buldum. Bu ne? Bak yerde, bu ne?
Kemik.
Kemik mi? Onu da alalım.
Ne buldun? İki tane daha dinozor buldu Eyüp Mert. Bitmek bilmedi bir türlü. Başka var mı acaba? Etrafa dikkatli bakalım. Aa, hepsi burada toplanmış. Bir sürü buldunuz anneciğim. Aferin sana. Gökay, sen bulabildin mi? Bak bak burada ne var? Bak bak bak. Aa, ağacın dibinde üç tane dinozor saklanmış. Al anneciğim onları hadi. Eyüp Mert'e götürelim, tamam mı? Bir tane daha kaldı, onu da al. Eyüp Mert ağacın dibinde buldu Gökay, bak. Harikasınız bebekler. Gel Gökay, onu da götürelim anneciğim. Bakalım bitti mi hepsi? Bitti mi acaba? Etrafa baktık mı? Başka var mı? Hepsi bu kadardı, bitmiş. Çocuklar, hepsini toplayabildiniz. Aferin size. Eyüp Mert dans ediyor. Gökay sen de dans et. <laughs> Çok hızlıydınız, çok başarılıydınız. Tebrik ediyorum sizi. Evet çocuklar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bizleri beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.